Merhaba arkadaşlar. Bugün R C uçakların elektrik bağlantısı nasıl yapılır, ayarları nasıl yapılmalıdır, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tam teşkilatlı bir R C uçak yapabilmeniz için, e, tam teşkilatlı derken manuel olarak kullanacağınız tam teşkilatlı bir uçak yapmanız için R C uçak, e, bir tane alıcı, bir tane E S C, bir fırçasız motor, dört tane de servo motor kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tane de piliniz var. Bu artık uçağınızın, e, ağırlığına göre veya, e, gideceği menzile göre pil büyütülüp küçültülebilir. Ben genelde iki bin iki yüz miliamperlik, e, üç S bir pil kullanıyorum. Şu an, e, size gösterirken kullanacağım iki S bir pil arkadaşlar. E, bunu internetten sipariş verdik. Fotoğrafta çok başkaydı. Buraya geldiği zaman çok başka oldu arkadaşlar. Geri göndermekle uğraşmak istemediğim için bunu kullanıyorum ama, e, normalde üzeri bunun daha böyle sağlam bir kaplama olması gerekiyordu. Bunu artık kendimiz kaplayacağız. O şekilde uçuracağız artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, benim kumandam FlySky'ın altı kanallı, e, kumandası. Alıcım da yine altı kanallı. Ama bu uçağı yapabilmeniz için dört tane kanal yeterli arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle alıcımla normal buradaki, e, motorların, e, bağlantılarını yapmam gerekiyor. Burada arkadaşlar üç nolu kanala, e, E S C'mi bağlayacağım. E S C'm zaten direkt motora bağlı. E, burada diğer arkadaşlar bağlayacağım noktalar servo motorları bağlayacağım. Uçağı kaldırıp indirmek için kullanacağımız servo motorlar. Aileron kanatçıklarını birinci kanalı bağlamam gerekiyor. Elevatör, yani uçağımı yukarı aşağı hareket ettirecek kanala, ikinci kanala, elevatör kanalı deniyor buna da arkadaşlar. İkinci servomu bağlayacağım. Üçüncü kanalda E S C'm vardı, motoru çalıştırdım. Dördüncü kanalda ise arkadaşlar rudder'ı bağlayacağım. Burada arkadaşlar, e, ben servo motor olarak üç tane kanal söyledim. E, neden üç tane kanal söyledim ama burada dört tane servom var? Bu da arkadaşlar aileron kanalını, e, normalde tek servoyla da kumanda edebilirsiniz ama onun için ayrıyeten bazı aparatlar kullanmanız lazım. Bir tane servo motorun iki tane kanadı çalıştırması lazım. E, bu hem masraflı hem uğraştırıcı, arıza olması da, e, muhtemel. Onlar için bütün, bütün parçaları almanız gerekli. Ben, e, bunlarla uğraşmamak için iki tane servo kullanıyorum. Hem daha kolay oluyor hem arızası daha az oluyor arkadaşlar. O yüzden burada iki tane servom var.
Ee, şimdi arkadaşlar biz hemen alıcı bağlantılarını yapalım. Şimdi birinci kanala e, ben iki tane servo bağlayacağım demiştim aileron kanalına. İki tane servo motor bağlayabilmem için şöyle bir kablo yaptım arkadaşlar. Bu normalde e, birinci kanala bağlanacak olan servo motorun bir kablosu arkadaşlar. Bunu buraya takıp şöyle iki tane de dişisini buldum bunların. Bunları aynı kabloları rengine renk bağladım. E, şuradaki soketime siyahına siyah, kırmızıya kırmızı, beyaza beyaz. Bu da yine aynı şekilde aynı noktalara beyazı beyaza bağlıyorsunuz. Kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyaha bağlıyorsunuz. Böylelikle çoğaltmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle birinci kanala şöyle şu bağlantımı yaparak iki tane servo motor bağlıyorum. Bu aileron kanalı oluyor arkadaşlar. Bunun bağlantısını tamamladık. Şimdi ikinci kanala elevatör bağlıyorum. Burada arkadaşlar önemli olan e, bunları ters takmamamız gerekiyor. Eğer ters takarsak herhangi bir cihaz zarar görmüyor ama çalışmıyor da. Sarı olan e, sinyal kablosu ve S'ye gelecek. Siyah olan da eksi kablosu arkadaşlar. Gerçi burada kahverengi, kahverengi eksi şu an. Evet, şimdi elevatör kanalımızı da bağladık. Şimdi E S C'mi bağlıyorum. O da üçüncü kanala. Dördüncü kanalı ise arkadaşlar rudder kanalını bağlıyorum. Şu an uçakta göstermiyorum. Böyle anlatmak biraz daha kolay olacak diye düşündüm. Şimdi şöyle servolarımızı ayıralım. Tabii en sonunda uçakta da göstereceğim. Uçak bağlantısını da yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, servolarımı yapıştırdım. Ee, şimdi iki tanesi aileron kanalı, bir tanesi elevatör kanalı, bir tanesi de rudder kanalı arkadaşlar. Alıcımda e, o kanallara bağladım. Şimdi kumandamı açacağım ve pilimi takacağım arkadaşlar. Evet, şu an kumandamızı açtık, pilimizi de bağladık. Ee, şu an uçağımız çalışmaya hazır. Yani uçakta olduğunu varsayarsak uçağımız çalışmaya hazır. Şimdi ben e, aileron kanalını şu an çalıştırıyorum. Şu an sağa yön veriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane servo birden hareket ediyor. Bu kabloyu bağladığımız için aslında tek kanal çıkış veriyor ama iki servomuz aynı anda hareketli arkadaşlar. E, yukarı elevatör kanalını çalıştıracağım. Şu servo çalışacak. Şu an uçağımı yukarı kaldırıyorum. Aşağı çektiğim için yukarıya kaldırıyorum. Yukarıya kaldırdığımda ise joystick'imi arkadaşlar uçağım aşağıya iniyor. Bu hareketi veriyor. Rudder'da arkadaşlar o da yine sağa sola yön veriyor. Şöyle rudder'ım da gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalışıyor. Joystick'imi yukarı kaldırdığımda ise arkadaşlar motora start vereceğiz ve motor çalışacak. Bakın şu an motorumuz çalışıyor şu an. Tekrar durdurduk. Arkadaşlar bu e, FlySky'ın e, normal menülerindeki uçak modu zaten direkt bu. Yani buradan herhangi bir hiç değiştirilmemiş bir model seçerseniz o zaman direkt bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bağlantılarını yaptığınız zaman direkt uçağınızı uçar, uçurmaya hazırsınız. Fakat şöyle bir durum oluyor. Siz uçağınızı kendiniz yaptıysanız veya e, herhangi bir uçağa bağladığınız zaman e, yönler ters olabilir. Nasıl? Siz yukarı kaldırmak isterken aşağıya inebilir veya e, sağa sol yapmak isterken sağa götürecek, götürecekken sağa sola gider. Sola götürmek istediğiniz zaman e, sağa gider. Bu gibi durumlarda arkadaşlar uçağınızın ayarlar menüsüne giriyorsunuz. Basılı tutarak. Sonra şu tuşa basarak ayarlara geliyorsunuz. Burada reverse ayarları var arkadaşlar. Şimdi mesela birinci kanal nasılmış? Ben joystick'imi sağa çektiğim zaman e, geriye doğru geliyor, bana doğru geliyor. Şimdi bunu terse çevireceğiz. Birinci kanalı. Sağ yaptığımda aşağı değil yukarı gidecek. Yani şu an aşağı geliyor. Yukarı gidecek. Bakın burada OK'ye basıyorum. Birinci kanalda arkadaşlar şöyle şuna bir kez basıp Cancel'la kaydettiğim zaman bakın şu an yine aynı şekilde sağa götürdüğüm zaman sola gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde uçağınızın üzerinde ayarları yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bütün kanalları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Siz uçağınızı yaptınız. Küçük bir fark oldu. Yani kanatçıklar tam ortada durması gerekirken biraz aşağıda veya biraz yukarıda kaldı. Bunu da arkadaşlar subtrim ayarlarından yine ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bakın şimdi subtrim, yani İngilizce telaffuz nasıl bilmiyorum. Şimdi şurada e, şu tuşa basarak ileriye veya geriye doğru ayarlayabiliyorsunuz. Şu an birinci kanalda şu e, servolarım biraz hareket edecek. Bakın şimdi ben yukarıya doğru basıyorum.
Bakın servolarım hafif hafif hareket ediyor. Bu ayarını bu şekilde yaparak yine e, tam sıfıra sıfır ayarlayabilirsiniz. Tekrardan kanat üzerinde herhangi bir e, uğraşma yapmadan buradan ayarlayabilirsiniz. Yine kumandası normal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yine ben e, ortaya alayım. Bir de arkadaşlar bir şey daha. E, yine siz kanatçıyı yaptınız ama haddinden fazla yukarı veya haddinden fazla aşağı iniyor. Servoyu zorluyor. Onun da yine bir ayarı var arkadaşlar kumandada. Yine e, şöyle buradan bu sefer endpoints'e geliyorsunuz. Burada da arkadaşlar e, şöyle aşağı veya yukarı konumları var arkadaşlar. Burada mesela birinci kanalın şu kadar değil de az gelsin istiyorum ben. O zaman tekrar düşürüyorum bunu. Aynı zamanda şuraya da basıp görebilirim. Bakın servolarım biraz geriye geliyor. Bakın burada e, hangi yöne e, çalıştırmak istiyorsanız, azaltmak istiyorsanız aşağıya basarken şöyle yapıp görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an çok az hareket ediyor. Bakın çok az hareket ediyor. Şimdi biz bunu tekrardan yüze çıkartıyoruz. Hatta bunu yüz yirmiye bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. yüzden daha yukarı alabiliyorsunuz. Bizimki yine yüzde kalsın. Buradan tekrar yükseltiyorum. Şu an bakın daha fazla hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar uçağımızın e, normal bir uçağı uçurmak için gerekli olan ayarları göstermiş olduk. Şimdi uçağımızda yapacağız bu bağlantıları. E, uçağımızda nasıl yapılmış? Onu şöyle yine ben alıcımı buradan çıkartıyorum. Bu sefer uçağın üstünde bağlantılarını yapıp göreceğiz arkadaşlar kanatlar nasıl hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar bağlantısını yapacağımız uçak bu. Ee, bu uçağın üzerinde bağlantıları yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, uçağımızın ön kanadı bu. E, aileron kanatçıkları iki tane. Burada bir tane servo kullanılmış arkadaşlar. Ama burada görmüş olduğunuz gibi bir tane e, tele bağlanmış, çelik tele bağlanmış. Burada bir tane sürtünmeyi azaltmak için e, bir boru koyulmuş. E, şurada da arkadaşlar aileron kanalına yön vermek için bir tane aparat kullanılmış. Yine burada bir çelik tel var ve aileron kanadına bağlanmış. Burada da yine aynı şekilde eğer burada iki tane servo kullanılmış olsaydı bir tane servo burada olacaktı. Bir tane servo da burada olacaktı arkadaşlar. İkisini hareket ettirecekti. Bu şekilde bir tane servo aynı anda ikisini hareket ettiriyor. Birini yukarı kaldırırken birini aşağıya indiriyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde tek servo kullanmışlar. Ama normalde e, biz kendimiz yaparken bu biraz zor oluyor. O yüzden iki tane servo kullanmayı tercih ediyorum ben. Şimdi burada içeride iki tane daha servo var. Bu servolardan biri rudder'a gidiyor arkadaşlar. Bakın şurada rudder'a bağlı. Şu noktadan. Diğeri arkadaşlar şu da şuradan elevatöre bağlı. Burada da yine bir tane E S C'miz var. Şöyle göstereyim. Bir tane otuz amperlik E S C'miz var. O da yine burada. Onun da yine şuradan pil kablosu var arkadaşlar. Şöyle ama e, bu pili ön tarafa koyacağımız için şöyle şu tarafa çıkartıyoruz. Buradan bağlantısını yapacağız ama alıcımız bu tarafta olacak. Şimdi bağlantılarını yapalım. Öncelikle içerideki bağlantılarını yapalım. Bakın şurada rudder için kullanılan servomuzu dördüncü kanala bağlıyorum. E S C'mizi, E S C'nin kabloları zaten beyaz arkadaşlar. Beyaz, siyah. Ortadaki yine kırmızı zaten artı olduğu için. Onu da şöyle üçüncü kanala bağlıyorum. Evet, üçüncü kanala bağladık. Şimdi arkadaşlar elevatör kanalı, ikinci kanal demiştik. İkinci kanala bağladım. Şimdi tek kanadımız kaldı arkadaşlar. Ve pilimiz kaldı. Şimdi bunu da şöyle birinci kanala bağlıyorum. Evet, buradaki bağlantılarım tamamlandı. Bu şekilde kanadımı yerine takıyorum. Şimdi yine aynı şekilde önce kumandamızı açmamız gerekiyor. Kumandayı açtıktan sonra pilimi takıyorum yerine.
Evet, şu an pilimizi taktık. Evet, bağlantı da tamamlandı. Şimdi arkadaşlar şöyle uçağımıza genel olarak bir bakalım. Şimdi burada ön tarafta aileron kanallarını görüyorsunuz. Bu aileron kanalı normalde ben joystick'imi sağa çektiğim zaman bakın bu sağ kanadın yukarıya kalkması lazım. Sol kanadın aşağıya inmesi lazım. Ben sağa çektiğimde bakın sağ kanatçık aşağı iniyor. Normalde yukarıya kalkması lazım. Sola çevirdiğimde ise solun yukarıya kalkması lazım. Bu ters. Bunu düzelteceğiz. Sonra arka tarafta e, elevatör ve rudder kanalına bakalım. Şimdi uçağımızı yukarıya kaldırmak istiyoruz. Elevatör kanadımız yukarıya kalkması lazım. Evet, yukarıya kaldırıyorum ama aşağıya iniyor. Bu da ters. Şimdi rudder'ımız kaldı arkadaşlar, test etmediğimiz. Rudder da aynı şekilde ben joystick'i sağa çektiğimde sağa gitmesi lazım. Sola çektiğimde sola gitmesi lazım. Onu da evet arkadaşlar tamamı ters. Evet, tamamı ters. Bunların hepsinin yönünü değiştireceğiz şu an. Şimdi yine ben e, OK'ye basılı tutarak ayarlara geliyorum. Ayarlarda reverse. Burada zaten bunu biz ters çevirmiştik. O yüzden ters oldu. Şimdi e, onu e, tersine çevirdik. ikiyi tersine çevireceğiz. üç zaten motordu, onu ellemiyoruz. dördü de ters çevireceğiz. Cancel'la kaydediyoruz. Şimdi yine deneyelim. Şu an aileron kanalını düzelttik. Ee, ve şu an joystick'imi sağa çekiyorum. Bakın sağ kanatçık yukarı kalkıyor. Sol kanatçık aşağıya iniyor arkadaşlar. Bu doğru. Tam tersine çeviriyorum. Bu sefer sol kalkıp sağ aşağı iniyor arkadaşlar. Bu da doğru. Şimdi e, elevatör kanalını, kanadımıza bakıyoruz. Aşağı çekiyorum. Yukarı kalkıyor. Yukarı kaldırıyorum. Aşağı iniyor arkadaşlar. Olması gereken bu zaten. Şimdi tam tersi. Şimdi şimdi rudder'a bakıyoruz arkadaşlar. Rudder rudder ters. Rudder'ı aslında biz düzeltmiştik. Niye böyle oldu? Düzeltememişiz herhalde. Bakalım tekrar.
Allah, düzeltmişiz ama tekrar deneyelim. Veya o doğruydu, biz yanlış diye değiştirdik tekrar. Şimdi joystick'imi sağa çekiyorum. Evet, şu an sağa gidiyor. Sola çekiyorum, sola gidiyor. Bu doğruymuştu. Biz bunu yanlış diye değiştirdik arkadaşlar. Tekrar düzelttik. Şu an joystick'imizi sağa çektiğimizde sağa, sola çektiğimizde sola yön verecek şekilde ayarlandı arkadaşlar. Motorda herhangi bir ayar yapmıyoruz. Hemen ben joystick'imi şöyle yukarıya kaldırdığım zaman evet, motorumuz güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçağımızı uçurmamız için gerekli olan bütün ayarları yaptık. Elektronik bağlantılarını gösterdik. E, fakat şurada bakın, e, biraz yükseklik farkı var. Şöyle daha belli olur. Şöyle baktığınız zaman tam ayarlı değil. Sıfıra sıfır değil. E, bunu ayarlayacağız şimdi. Bakın bunu Subtrim ayarlarından ayarlıyoruz demiştik. Şöyle yine göstereyim. OK tuşuna basılı tutarak ayarlar menüsüne geliyorum. Burada aşağıya Subtrim ayarlarına gelip kaçıncı kanal? Birinci kanal. Burada şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Ne tarafa ayarlı? Yukarıya mı kaldıracak, aşağıya mı indirecek? Evet, aşağıya iniyor şu an. Evet, şu an sıfıra sıfır ayarını yaptık. Yalnız e, çok büyük bir ayar yaptırmıyor. Yani yeteri kadar ayar yapıyor. Zaten eğer çok büyük bir hata varsa e, diğerinde de sıkıntı var demektir. O zaman e, kanatta düzenleme yapmanız lazım. Ama ufak bir e, sıkıntı varsa buradan kumandadan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Cancel'la kaydetmediğimiz için tekrar başa döndü. Yine şu an bozuk. Neyse. Ee, arkadaşlar bütün ayarları yaptık.
Şu an manuel olarak uçağımızı uçurabiliriz. Yalnız bu uçağı uçururken işte, e, biraz daha zorlanıyorsunuz. Yani uçağı kaldırdığınız andan itibaren sizin kontrolünüzde oluyor. Hiçbir şekilde yardımlı modu yok. E, yani rüzgar geldiği zaman eğer siz toparlamazsanız uçağınız büyük bir ihtimal düşecek. E, ilerleyen zamanlarda yardımlı ve otomatik uçakla yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.